Ey insan yaşıyorken hem de Kur'an çağında çırpınıp duruyorsun cehalet batağında kalbin katı gözün kör başın kibir dağında Kur'an sana gel diyor bak bendedir adresin ey eşrefi mahlukat daha Kur'an ne desin? Özgürce seçmen için iki yoldan birini apaçık bildiriyor bütün ayetlerini. Ya peygamber, ya şeytan seç diyor rehberini. Öyle seç ki sırat'tan rüzgar gibi geçesin. İlle şeytan diyorsan Daha Kur'an ne desin Ya cennet bahçesidir Ya ateştir o mezar Mekan var mı dünyada Öyle derin, öyle dar Hiçbir şey yakın değil insana ölüm kadar Diyor ki hesabı var aldığım her nefesi Mezarlar konuşurken daha Kur'an ne desin Malın, mülkün, şöhretin dünyada her şeyin var Ya dünyadan Rabbine götürecek neyin var bana yeter diyorsan şu üç günlük itibar bir dördüncü gün var ki çok çetindir bilesin. Bunlar masal diyorsan daha Kur'an ne desin. Ayetler diyor ki eğer daha inseydi Kur'an parça olurdu da Allah korkusundan. Hangi insan durup da ibret almaz ki bundan? Sen ki bir dağ yanında ne kadar cücesin? Haddini bilmen için daha Kur'an ne desin? O münezzeh ruhundan ruh vermekle insana Erişilmez bir şeref bahşetti Allah sana Ne kadar sevdiğini buradan anlasana Sen ki taparcasına kendine kul kölesin Nefsini put yapana daha Kur'an ne desin bir gün var ki çok yakın dağların yürüdü Göklerin güneşleri önünde sürdü Kainatı toz duman dehşetin bürüdü Kıyamet sanaryosu oyun değil bilesin Hala ürpermiyorsan daha Kur'an ne desin? O büyük mahkemede bütün deliller susacak. Konuşacak bu defa göz, kulak, el, kol, bacak. Uzuvlar birer birer haramları kusacak. Açılacak önünde defterleri herkesin kendine gelmen için. Daha Kur'an ne desin? O gün buyruk verenler buyruğa baş eğecek, cehennem öfkesinden köpürüp küküreyecek ve doldun mu dedikçe daha yok mu diyecek. Yandıkça o deriler değişecek, bilesin. Hala secde yok ise daha Kur'an ne desin Gör ki dünya sırtında nice insan taşıyor Kimi yaşarken ölmüş kimi ölmüş yaşıyor Kimi arşı alaya dolu dizgin koşuyor İşte cennet işte sen gayret et ki giresin, ey eşrefi mahlukat daha Kur'an ne desin?